Bunları raşt ya.
İyi tamam, seni, seni bekliyorum.
Erê vallahi.
Abi Görüşürüz. Abi hangi
No, no.
Diyarbakır nüfusu iki milyona yaklaştı ve on yedi ilçe toplam. Dolayısıyla bir an önce yeni mezarlık alanımızın hayata geçmesini istiyoruz. Şu an şu an yapılan bizim incelediğimiz istatistiklere göre ortalama ölüm oranı şu an için tabii günlük değişebiliyor ama ortalama dokuz on on bir arası. Ee, tabii bu değişebilir de dediğimiz gibi doğal bir afet olur, deprem olur, sıkıntı olur, hastalık olur, pandemi olur, bir şey olur. Bu sayı bir anda artarsa bu ciddi anlamda sıkıntı teşkil edecek bir sorun. Mezarlıklar biliyorsunuz şu an defin alanımız olan e, yaklaşık otuz kırk yıldır kullandığımız bölge Yeniköy bölgesi, Yeniköy Mezarlığı. E, e, Yeniköy Mezarlığı'nda şu an e, defin yerimiz e, on beş veyahut da yirmi günlük bir defin alanımız kalmış açıkçası. E, şöyle bir alternatif oluştuk, oluşturduk. Hemen yan, yan tarafında Park Bahçe Daire Başkanlığı'na bağlı dolum tesisini yaklaşık on sekiz dönümünü, ki bu da bizi üç ay, üç buçuk ay gibi bir zaman bize kazandıracak. Ama bu konuda ciddi sıkıntı yaşıyoruz açıkçası. Alternatif olarak Bağvar, Sur bölgesine bağlı Bağvar'da beş yüz seksen sekiz dönümlük bir alanımız var. iki bin yirmi ikide bu bölgenin Tarım İl Müdürlüğü ile ve Mera Komisyonu ile görüşülüp ot bedeli e, Büyükşehir Belediyesi tarafından yatırılmış. Bu meblağımız da e, bin dört yüz kırk sekiz T L olarak yatırılmış. E, Daha sonra yapılan yazışmalarda Cumhurbaşkanlığı'nın da e, bölgenin mezarlık alanı olması için e, bir sakınca olmadığı, sonra valilikte yapılan görüşmelerde valiliğin de herhangi bir sakıncası Diyarbakır Valiliği tarafından olmadığı söylenmiş. Şimdi sıkıntımız da şu, biz Büyükşehir Belediyesi olarak e, defalarca yazı yazdık ve yazdığımız yazılarda özellikle ivedi bir şekilde Yeniköy Mezarlığı'nın yetersiz olduğunu, e, dolayısıyla e, mezarlık alanı olarak tescillenen Bağvar'daki beş yüz seksen sekiz dönümlük alanın ivedi bir şekilde e, çevre şehirciliğe e, yazılan yazına cevap verilmesi ve oranın mezarlık alanı olarak tapusunun Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ne yazık ki bu konuda ciddi sıkıntı çekiyoruz. Bir an önce Bağvar'daki beş yüz seksen sekiz dönümlük alanının tapusunun Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne geçirilmesi için yapılması gereken işlemlerin biraz önce bir an önce yapılmasını istiyoruz. Olmaması durumda cidden büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Daha önce de pandemi vardı biliyorsunuz. Ölüm istatistikleri bir anda fırladı. Sonuçta her an bir sıkıntı olma ihtimali var. Doğal afet vesaire. Biz buna hazırlık olmak istiyoruz, hazırlıklı olmak istiyoruz. E, Açıkçası daire başkanı olarak benim uykularım kaçıyor. Bu e, bizim bölgede bu konular çok hassas konular, dini konular ve insanlarımız bu konuda gerçekten çok hassas yaklaşıyorlar. Biz alternatifsiz kalmak istemiyoruz. B ve C planlarımız da var ama tabii kısmi olduğu için bunlar sıkıntı ve bu B C planlarımızın içinde diğer birimlerimizin şu an faaliyet yürüttüğü yerlerin mezarlık alanına dönüştürmesi anlamına geliyor ve bu da işleyişte sıkıntı yaratacaktır. beş yüz seksen sekiz dönümlük alanın e, yapılan ölüm istatistiklerine göre bizi elli ile altmış yıl arasında götüreceği, e, götüreceğini öngörüyoruz.